Ben ne insanlar gördüm, ne geceyi gördüm şafak sökmemiş, ne gündüzü gördüm ufku batmamış, ne dertleri gördüm neşter kesmemiş. Gün doğmadan neler doğmaz bilinmez. Ne zamanı gördüm bir soluk alsın, ne dünyayı gördüm bir duraklasın, ne kışlar gördüm baharı olmasın. Gün doğmadan neler doğar bilinmez. Ne insanlar gördüm kan ile revan, ne insanlar gördüm varlık içinde isyan, ne fakirler gördüm yokluk içinde yaşayan. Gün doğmadan neler doğar bilinmez. Ne zenginler gördüm varlık içinde fakir, ne fakirler gördüm yokluk içinde şükür. Ne insanlar gördüm karadan da daha kır. Gün doğmadan neler doğar bilinmez. Ne insanlar gördüm ölmeden de ölen, ne insanlar gördüm hiç ölmeyecek gibi gülen, ne insanlar gördüm insanlığa kin besleyen. Gün doğmadan neler neler doğar bilinmez. Yitik şair Mahsun Kul Keser.